Sıcak yatak varken ne işimiz var ya burada bu saatte?
Anlat bana.
Ne anlatacağım ya? Dur bakayım. Ne demişler? Konuşma seviş.
Ya anlat.
Ya!
Anlat.
Ya önce bir eşyasını bir şeyini alacağım işte. Alırım ya, ne olacak? Zaten her şeyini ben giyiyorum.
Kimin? Adını söyle.
Ömer'in.
Sonra?
Sonra silah tutturacağız işte eline.
İyi gidiyorsun, devam et.
Sonra sen gece onu oyalayacaksın, ben kumarhaneye gideceğim, paraları yükleneceğim, suçu ona yükledik, gittik, bitti, hadi.
Kime? Suçu kime yükleyeceğiz?
Zevk mi alıyorsun sen? Hoşuna gidiyor değil mi? Ömer'e. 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 Kimsin ya sen? Ulan çocuğu! Ulan hayvan! Değmez. Ali abi, Ali abi dur, dur Ali abi, biz şaka yapıyorduk gerçekten. Ciddi bir şey yoktu abi, dur. Eyşan, Eyşan bir şey desene, bir şey söyle. Şimdi ne yapacak biliyor musun şimdi?
Şimdi gidip Ömer'e söyleyecek.
Sen haber verdin. Bilerek yaptın. Ali'yi de içeri çekeyim diye. Başka çarem kalmasın diye.
Başka çaren yok. Koş, yetiş.
Hadi çık şimdi işin içinden. Kabul etmiyor tabii. Ben bilmez miyim Ali'yi? Satar mı o Ömer'i?
Satmaz mı?
Öldürsen satmaz.
Niye gitmiyor o zaman? Niye bekliyor hala? İyi iş çıkardın ortak. Gerisini ben hallederim.